Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'a hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir gün, yeni bir program. Türkiye'de konuşacak çok şey var. E dünyada da konuşacak şeyler var. Biraz vaktiniz varsa şunları birlikte bir konuşalım, teferruatta kalmasın. Ve Ferhan Şensoy'u da kaybettik sevgili izleyenler. Teker teker yaprak döküyor Türkiye'nin hafıza ağacı. Çok önemli temsilcilerinden birisi. Büyük usta. Bir ömür yaşadı, güzel bir ömür yaşadı, hareketli, canlı bir ömür yaşadı ve nihayetinde hepimizin hikayesinin mutlaka uğrayacağı durağa uğradı ve bu dünyadan ayrıldı. Ferhan Şensoy'a rahmet diliyorum. Geride kalan ailesine, dostlarına, sevenlerine, herkese sabır diliyorum. Çok acayip bir zihniyetle karşı karşıyayız sevgili izleyenler. Distopik bir film yapsanız, ütopik bir film yapsanız, bir korku gerilim filmi yapsanız ve insanın zihnine bir virüs bulaşsa, insan canavarlaşmaya başlasa, insan zombileşmeye başlasa filmde ulaşacağınız noktada yaşıyorlar. Normal bir hayat gibi o manyaklığı yaşıyorlar sevgili izleyenler. Ve onlardan birisi neredeyse çeyrek asır ülkenin başkentini yönetti. Ülkenin başkentinin belediye başkanlığını yaptı. Bütün dünyada bir ülkenin başkentinin belediye başkanı o ülkedeki en önemli siyasi figürlerden birisidir. Yani lider adayıdır aslında. Melih Gökçek. Allah muhafaza. Nasıl bir zihniyet, nasıl bir beyin? Artık bir yerden sonra öfkelenmeyi bırakıp acımaya başlıyorsunuz. Yani böyle yaşamak çok zor. Bu kafayla, bu beyinle, bu zihniyetle, bu ruh haliyle yaşamak çok zor sevgili izleyenler. Şu tweet'i muhakkak görmüşsünüzdür, bir şekilde duymuşsunuzdur. Kemal Kılıçdaroğlu'nu uyarıyor, tehdit ediyor. Kullandığı ifadeler şunlar, dikkatle dinleyin. Kılıçdaroğlu, haberin var mı? Taliban A B D'ye çalışan Afganları helikopterlerden asıp şehirde dolaştırmış. A B D medyası ayağa kalkmış. Dostum Biden yarın seni de satmasın. Şimdi tweet'in en başından giriyorsunuz, sonuna varana kadar kafanız allak bullak oluyor. Neyi övüyorsun, neyi takdir ediyorsun, neyle tehdit ediyorsun, kendini kimle benzeştiriyorsun? Sen Taliban mısın? Taliban'ın yaptığı bu vahşiliği övüyor musun? Hoşuna mı gidiyor? Acaba eline fırsat geçse sen de mi bunu yapacaksın? Nasıl bir zihniyet? Diyorum ya, artık öfkelenmeyi bırakıp böyle bilimsel bir çalışma gibi bu örneği incelemek lazım. Bir insan nasıl bu noktaya gelebilir? Bir beyin, bir zihin nasıl bu noktaya gelebilir? Ne yaşadı acaba? Neler yaşadı? Yazık, çok yazık, acınası bir halde ama yazıklar olsun. Ama lanet olsun. Bu bilinçsizce yazılmış bir şey değil. Bu adam bunu bilerek, isteyerek yapıyor. Zihninde, bilinçaltında, hayal dünyasında bunlar var çünkü bunların. Melih Gökçek'i kullanılmış bir paspas gibi bir kenara atan Erdoğan da şöyle demiş sevgili izleyenler.
Artık İHA'larımız, SİHA'larımız, akıncılarımız var. Kapılarda dilenci değiliz. Tek adam rejimlerinin, diktatör beyinlerinin çalışma modeli bu sevgili izleyenler. Silahla, tankla, topla, tüfekle övünürler. Bunu bir zenginlik alameti, güç alameti olarak görürler. Bu arada vatandaş ekonomik olarak çökmüştür. Vatandaş bitmiştir, kirasını ödeyemez, elektrik faturasını ödeyemez. İnsanlar yokluktan, yoksulluktan intihar ederler. Ülkede büyük bir sıkıntı yaşanıyordur. Ama tek adam beyni sadece görmek istediği şeye odaklanır. Saraya bakar, kendini güçlü zanneder. Rusya'dan aldığı S dört yüze bakar, kendini güçlü zanneder. Ivırını zıvırını, bütün parçalarını dünyanın başka başka yerlerinden satın aldığı bir şeyleri monte ederler. Sonra bununla övünürler. Aynı tek adam gider vatandaşından İ B A N'la yardım toplar, dilencilik yapar. Gider tanzim satış kuyrukları diye milleti sıraya dizer, patlıcan, domates, marul falan satar. Yani bu tutarsızlığı, bu saçmalığı anlatabileceğimiz onlarca örnek verebiliriz. Onlarca örnek verebiliriz. Bir ülkenin sanayisi, silah sanayisi güçlü olması kötü bir şey midir? Aslına bakarsanız kötü bir şey değildir. Ha, ben silahlanmaya falan karşıyım. Prensip olarak silahlanmaya, savaşlara falan karşıyım. Ama bir ülkenin silah sanayisi güçlü olması kötü bir şey midir? Aslında kötü bir şey değildir. Ama bir taraf çok güçlenirken diğer tarafta facialar yaşanıyorsa, yani dengesizlik varsa, tutarsızlık varsa o ülke güçlü değildir. Sadece tek adam güçleniyordur. Sadece tek adam rejimi güçleniyordur. Bu bunun göstergesidir, bunun emaresidir. Şimdi Erdoğan artık kapılarda dilencilik yapmıyoruz diyor. Buyurun haber sevgili izleyenler. Almanya'daki Ziraat Bankası'na Alman devleti kayyum atadı. Neden? Yasa dışı para transferinden dolayı açıklanamayan, temellendirilemeyen, mantıksız para transferlerinden dolayı Ziraat Bankası'nı defalarca uyarmışlar ama Ziraat Bankası bir türlü hukuka uygun bankacılık, uluslararası bankacılık hukukuna, kanununa uygun hareket etmediği için çok yüksek miktarda para cezaları ve sonrasında da Alman bir kayyum atanmış. Tamamen bağımsız bir genel müdür Ziraat Bankası'nı yönetecek. Şimdi bu Ziraat Bankası bu yasa dışı para transferlerini, kara para işini Erdoğan'dan, saraydan habersiz mi yapıyor? Mümkün mü? Tabii ki değil. Ama Türkiye'de sanki ekonomi çok da kötü gitmiyormuş gibi göstermek için varlık barışı falan deyip yurt dışından para getirtiyorlar ya, uyuşturucu parasıymış, terör parasıymış, önemli değil. Nasıl gelirse gelsin. Paranın nereden geldiği önemli değil. Yeter ki gelsin. İşte o varlık barışı dedikleri katakullinin içinde Ziraat Bankası'nın da böyle bir dahli var ve ortaya gerçekten büyük bir skandal çıkıyor. Yani bankacılık, finans sektörü dediğiniz yerde bir bankanın uluslararası itibarını, saygınlığını, güvenini bitirecek bir durum.
Ama kimin umurunda? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin imajını, saygınlığını düşündükleri yok. Sadece kendi imajlarını, kendi saraylarını, kendi koltuklarını düşündükleri için böyle haberleri sürekli görüyoruz. Almanya demişken, Türkiye demişken, Türkiye'nin imajı demişken şu haberi de paylaşmakta fayda var sevgili izleyenler. Alman Dışişleri Bakanlığı'nın bir soru önergesine verdiği yanıta göre altmış bir Alman vatandaşı halihazırda Türkiye'de tutukluymuş. Cezaevinde, Türkiye'de cezaevlerinde altmış bir Alman vatandaşı var sevgili izleyenler. elli sekiz Alman vatandaşı da Türkiye'den çıkamıyor. Türkiye'den ayrılmak istiyorlar ama ayrılamıyorlar çünkü yurt dışına çıkış yasağı konulmuş onlara da. Tabii ki bu Alman vatandaşları Türkiye asıllı Alman vatandaşları. Türkiye'ye, memleketlerine tatile gidiyorlar. İşi gücü var, gidiyor kendi memleketine ama Alman vatandaşı olarak gidiyor. Türkiye'ye gittiklerinde o ya da bu şekilde bazı sebeplerle bu insanlar tutuklanıyorlar ya da pasaportlarına el konuluyor. Yurt dışına çıkış yasağı konuluyor. Türkiye'de kalıyorlar. Daha dün uluslararası medyada şöyle bir haber vardı. Yurt dışından muhalif kaçırmakla açıktan övünen tek lider Erdoğan diye. Yaptığı şey uluslararası eşkıyalık ama bununla açıktan da övünüyor. Çünkü kanun, hukuk falan umrunda değil. Umrunda değil, sadece iç piyasaya, iç siyasete böyle gaz verecek. Buyurun Türkiye'nin saygınlığını, Türkiye'nin imajını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uluslararası arenadaki duruşunu nasıl göründüğünü umursamayan saray rejiminin bir mahareti daha sevgili izleyenler. Mahkeme karar vermiş. Ne konuda? Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'ye mi, Amerika'ya mı iade edilecek? Çünkü Sezgin Baran Korkmaz hem Amerika tarafından hem de Türkiye tarafından isteniyordu. Ama Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'ye gitmek istiyordu. Neden? E bütün hırsızların hayali, bütün yolsuzların hayali Türkiye'ye dönmek. Hangi ülkenin devlet başkanıyla fotoğrafınız varsa o ülkeye dönmek istersiniz. Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'ye dönmek istiyordu ve mahkeme kararını bu yönde vermiş. Bakalım Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'ye gidince adil Türk mahkemelerinde cesur cumhuriyet savcıları onu nasıl yargılayacaklar? Çatır çatır yaptıkları yolsuzlukları, hırsızlıkları teker teker dosyaları ortaya döküp işte böyle. Her hırsızın hayali bir şekilde Türkiye'ye gidip Türkiye'de yargılanmak. Hatta size bir de detay vereyim. Sezgin Baran Korkmaz'la beraber Amerika'da kara para işi yapan, Amerikan devletini dolandıran Sezgin Baran Korkmaz'ın ortakları özel uçaklarıyla tahmin edin nereye kaçmak isterken yakalandılar F B I tarafından. Doğru tahmin ettiniz. Tam da Türkiye'ye kaçmak üzereyken F B I tarafından yakalandılar. Yani diyorum ya, hırsızların hayali Türkiye'de bir hayat. Erdoğan Bayraktar'ın itirafı Türkiye'de hala konuşuluyor. Herhalde bir gün daha konuşulur gibi. İki ya da üç gün konuşuluyor. Sonra pek konuşulmuyor Türkiye'de böyle konular. C H P Erdoğan Bayraktar'ın sözleri üzerine harekete geçmiş. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarının araştırılması için komisyon kurulsun demiş. Böyle bir komisyon kurulma talebinin neticesinin ne olacağını hep beraber söyleyelim mi?
A K P ve M H P oylarıyla reddedilecek. Henüz reddedilmemiş olabilir ama reddedilecek. Böyle bir şey mümkün değil. Bakın sevgili izleyenler, en başta gösterdiğimiz Melih Gökçek var ya. Melih Gökçek hakkında Mansur Yavaş'ın hazırladığı yüze yakın yolsuzluk, hırsızlık, usulsüzlük dosyası var. Ve bu konuda yapılmış şu ana kadar hiçbir şey yok. Türkiye'de büyük hırsızlar yargılanamazlar. Büyük hırsızlar hakkında hiçbir hukuki işlem yapılamaz. Erdoğan Bayraktar'a bugün hiç kimse dokunamaz. Şayet Erdoğan Bayraktar'ın yediği haltların ucu, ucu saraya, Recep Tayyip Erdoğan'a dokunmuyor olsa dakikasında harcarlar, sorun değil. Ama hepsi birbirine bağlı. Zincirleme bir yolsuzluk saltanatı var karşımızda. O yüzden birbirlerini koruyorlar, kolluyorlar. Arada bir birileri böyle çıkıp artık hangi hesapla, hangi planla böyle konuşuyor bilmiyorum ama belki yarın bir gün foyası ortaya çıkar. Neden böyle bir çıkış yaptığını öğreniriz. Hırsızlar için gayet güvenli bir memleket Türkiye. Faik Öztrak bu bakanı ifadeye çağırabilecek bir savcı arıyoruz demiş. Mümkün değil. Gerçekten cesur bir cumhuriyet savcısı çıksa, gerçekten bir, birisi çıksa yok değildir, emin olun vardır. Bu durumdan rahatsız olan savcılar vardır. Ama dava açsa ne olacak? Saray buna izin verecek de ya o savcı haritadan yer yok, artık haritadan yer beğendirtmiyorlar. Direkt açığa alıyorlar, ihraç ediyorlar. Hatta FETÖ'cü falan deyip tutuklayacaklar. Sonuçta daha evvel dava açan savcılar ne oldu? on yedi yirmi beş Aralık operasyonunu yapanlar da savcıydı. Ya da polisti, emniyetçiydi vesaire vesaire. Ne oldu onlara? Sadece o fotoğrafa bakarak, o insanların akıbetine bakarak bile aradığınız savcıya ulaşılamaz yani. Mümkün değil. Tunceli'de, Bingöl'de, Bitlis'te orman yangınları devam ediyor ve her gün başka başka noktalarda orman yangınları çıkmaya devam ediyor. Ama ne yazık ki Akdeniz bölgesinde orman yangınları çıktığında oluşan kamuoyu etkisi oluşmuyor. Bu oluşmadığı gibi bakanların filan da umrunda değil. Antalya'da filan yangınlar olurken bakanlar ip gibi dizilip sürekli açıklama yapıyorlardı. Tamam saçmalıyorlardı. Tamam abuk subuk konuşuyorlardı ama oralarda görünüyorlardı. Helikopterden poz filan veriyorlardı. Biz buradayız diyorlardı. Sanki işlerini yapıyorlarmış gibi bir görüntü oluşturuyorlardı. Peki Tunceli, Bitlis, Bingöl buralar bu memleketin toprağı değil mi? Buralar Türkiye'nin ormanları değil mi? Neden bu konuda bu kadar duyarsız davranıyorlar? Sırf siyasi şov için bile gitseler razıyız. Yani bizim için ülkenin doğusu da batısı da birdir. Edirne'den Kars'a kadar biz bu memleketi sevdik yahu falan diye konuşsalar, orman yangınlarının sönmesine böyle küçücük de olsa bir faydaları dokunsa buna da razıyız. Ama o da yok. Çok garip, çok acayip sevgili izleyenler. Artık İHA'larımız, SİHA'larımız falan var, dilenci değiliz. Aynı zamanda en küçük belde belediye başkanına kadar hepsinin makam arabaları var. Şimdi bu belde belediye başkanlarının bile makam arabalarına bakarak ha Bu ülke güçlü bir ülkeymiş diyorlardır muhakkak dışarıdan bakanlar, imreniyorlardır, kıskanıyorlardır, çatlıyorlardır sevgili izleyenler. beş bin nüfuslu Topakkaya'nın, yani köyden hallice bir yer burası, A K P'li belediye başkanı ultra lüks makam aracını bu sözlerle teslim aldı. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzura erebilir. Yani diyor ki bu arabayı aldık ama içimde bir huzursuzluk var, olmadı diyor. Acaba bir Mercedes, bir Audi daha da bir mutluluk, daha da bir huzur verebilir miydi diye düşünüyor acaba. Sevgili izleyenler, koronavirüsün de ilacı bulunacak. Bilim insanları birçok hastalığın ilacını bulacaklar. Teknoloji çok gelişecek. Ama bu görgüsüzlüğün ilacı, tedavisi yok. Bu olmamışlığın, bu çiğliğin, bu kalitesizliğin, bu düşkünlüğün tedavisi, ilacı, çözümü yok. Ve yarın bir gün seçim oldu, iktidar değişti. Ben muhalefet partilerinden de öyle ümitli değilim. Yani gelecekler ve israfı tamamen bitirecekler. Görgüsüzlüğü tamamen bitirecekler. Hiçbir milletvekili, hiçbir belediye başkanı makam arabası manyaklığına girmeyecek. Yanılmayı çok istiyorum. Ama yanılmazsam ve o gün yine yayın yapıyor filan olursam bugün bu A K P'li belediye başkanlarına filan yaptıkları bu görgüsüzlükten dolayı ne diyorsam çok daha fazlasını bugünün muhalefeti olanlara da söylerim. Siz de söyleyin lütfen. Çünkü bu bir kumaş sorunu. Bu bir maya sorunu, hamur sorunu. Bu memleketi bitirecek olan şey. Melih Gökçek'in sitayişle bahsettiği Taliban Afganistan'da Kabil'de kontrolü tamamen sağladı. Kabil Havaalanı'nın yönetimi de tamamen Taliban'a geçti. Bu arada Kabil Havaalanı'nın yönetimiyle alakalı Taliban'ın Türkiye ve Katar'la görüştüğüne dair Fransız bir bakan açıklama yaptı. Cümle biraz uzun farkındaysanız. Çünkü bu mevzular karışık mevzular. Gerçekten yarın bir gün Türk askerini biz yeniden Afganistan'da görebiliriz. Kabil Havaalanı'nı yeniden Türkiye yönetmeye başlayabilir ve şuna emin olun, bu asla uluslararası barışı korumak için yapılmış bir şey olmayacak. Sadece Erdoğan'ın saraydaki günlerini uzatmak için, servetini artırmak için yapacağı bir hamle olacak. Tahliye hakkı olmasına rağmen İngilizler tarafından, İngiltere tarafından Afganistan'da bırakılan bir kişi ailemle birlikte hayatta kalmak için mücadele ediyorum demiş. Bu haberi paylaşma sebeplerimden birisi de şu. Haberi bize B B C veriyor. Büyük Britanya'nın resmi kanalı ve baktığınız zaman burada İngiltere'ye yönelik sağlam bir eleştiri var. Bu çok önemli bir şey. Küçük Küçük bir detay, farkındayım ama değerli, önemli bir şey. Bazen Almanya'da, Almanya'nın resmi haber kanallarında, resmi televizyon kanallarında Alman hükümetinin, Alman devletinin çatır çatır eleştirildiğini görüyoruz. Gerçekten bu çok önemli bir şey, çok değerli bir şey. Mesela bakın bir örnek daha göstereceğim. Bu da Deutsche Welle'den bir haber. Bu da Almanya'nın yarı resmi haber kanalı ve verdiği haber şu şekilde.
Utanç verici başlığıyla vermiş. Almanya bu yılın ilk altı ayında kırk yedi bin dört yüz sığınmacı aldı. Sol partili Jelpke bu rakamın Merkel hükümetinin öngördüğünden çok daha düşük olduğu ve Almanya gibi refah ülkelerinin sorumluluğunu yerine getirmediği eleştirisinde bulundu. Merkel'e yönelik, Alman hükümetine yönelik bir eleştiri var, net bir eleştiri var ve Almanya'nın resmi haber kanallarında, haber ajanslarında bunu gayet detaylı bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bu birincisi. İkincisi, buradaki cümle çok önemli. Almanya gibi refah seviyesi yüksek ülkelerin bir sorumluluğu var diyor Sol partili milletvekili. Refah seviyesi yüksek ülkelerin bir sorumluluğu var. Dünyaya karşı, dünyanın geri kalanına karşı. Kendi yerinde, kendi yurdunda güvenli olmayan, huzurlu olmayan, geleceğe dair endişesi olan insanları ülkesine almak ve onlara yaşam hakkı, onlara özgürlük, onlara birazcık mutluluk vermek gibi bir sorumluluğu var diyor Almanya'nın. Bu çok değerli, çok önemli bir şey. Bu arada Almanya'da seçimler oldukça yaklaştı ve görünen o ki Almanya'da bir sol hükümet kurulacak bu sefer sevgili izleyenler. Yani seçimi kazanması çok büyük ihtimal olarak görülen iki aday Yeşiller ve C D U bir anda geriye düştü ve Sol Parti şu anda aradaki farkı da açmaya başladı. Yani yakın zamanda Almanya'da bir sol hükümet, sol iktidar görebileceğiz. Bakalım neler olacak. Yani umarım hem Almanya için hem de dünya için hem Avrupa için iyi bir sonuç ortaya çıkar. Çünkü Almanya buralar için önemli bir ülke. Sevgili izleyenler, bugünlük de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın Türkiye saatiyle yirmi ikide yine burada olmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.